Ağır geçen kış şartlarının ardından otoyolun Bolu Dağı geçişi Abant-Kaynaşlı kavşaklarındaki viyadüklerde karayolları ekiplerince 16 Mayıs'ta genleşme derzi değişimi çalışması başlatıldı. İstanbul yönünde 23 kilometrelik kesimin ulaşıma kapatılması sonucu güzergahı kullanacak sürücüler Abant kavşağından D100 karayoluna yönlendiriliyor. Araç trafiğinin artması D100 üzerindeki dinlenme tesislerini hareketlendirdi. Dinlenme Tesisi Müdürü Şaban Çalış, ziyaretçilerin arttığını dile getirdi.
Gelenimiz, gidenimiz fazlalaştı. Biz de onlara elimizden gelen güzelliği, hizmeti sunuyoruz.
İşletmeci Reşat Uzunoğlan da otoyolun kapanmasıyla yoğunluğun arttığını aktardı.
Otoban kapandıktan sonra tekrar buraya haliyle bir yoğunluk oldu. Bu yoğunluktan memnunuz.
Otoyolun İstanbul istikameti 20 Haziran'a kadar araç trafiğine kapalı kalacak.